Oyak Renault'un bin dokuz yüz altmış dokuzda Bursa'da başlayan yolculuğu iki bin yirmi dörtte yeni bir boyuta taşınacak. Biliyorsunuz Duster'ın hikayesi artık Bursa'ya taşınıyor. Bursa'da üretimine başlanacak. Aslında başlandı da diyebiliriz. Biz şu anda Bursa'daki fabrikadayız ve e, Duster'ın Türkiye'deki macerasının başlayışına bir kere daha birlikte tanıklık edeceğiz ama yanımda gördüğünüz bu otomobilleri de size göstermek istedim. Yanımda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında fabrika döneminde üretilmiş, banttan inmiş ilk on iki var. Bu otomobil tam anlamıyla bir müze niteliğinde. Çok uzun süre üretildi. Türkiye'nin en çok satılan, en popüler otomobillerinden bir tanesiydi satıldığı dönemde. Özellikle e, Gordini versiyonunu hatırlayanlar, motor sporları meraklıları çok daha iyi anımsayacaktır bu otomobili. Bu video çok keyifli, çok da uzun olacak. Şimdi Duster için içeriye geçiyoruz. Evet, Oyak Renault'daki fabrika gezimiz resmi olarak başladı. Ekipmanları giydik, gözlükleri taktık. Ee, basından arkadaşlarla gruplara ayrıldık. İlk olarak kaporta bölümüne doğru ilerliyoruz. Neredeyse her dakikada bir otomobilin üretildiği bir fabrikada olduğumuzda özellikle ifade edelim. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Otomobillerin kaportalarını görüyoruz. Burada bakın Clio var. Arkada robot görevini yerine getiriyor. İnsan gücünün hala insan emeğinin önemli olduğu bir dönemdeyiz ama fabrikalarında, tesislerinde gitgide robot işçilerle yoğunlaştığı dönemler bizi bekliyor olacak. Mesela üretilen Clio kaportasının görüyorsunuz kusurlarına bakılıyor el işçiliğiyle. Burada da Duster'ı görüyorsunuz. Şöyle hemen yaklaştırmak istiyorum. Bakın burada da Duster'ın kaportasındaki dokunuşlar yapılıyor. Kontroller yapılıyor. Tamamlanan karoserleri görebiliyorsunuz. Gerçekten seyretmesi inanılmaz keyifli. Biz genelde inşaat makinesi, iş makinesi izlemeyi severiz ama bence bu iş onunla yarışır. Ne dersiniz? Bakın arka tarafta da ışıklı bölüm var. Oraya da geçeceğiz birazdan. Orada ışık altında aslında hani kusurların tam olarak görülüp eleminize edildiği, revize edildiği bölüm diyebiliriz. Bir Clio geliyor, bir Duster geliyor. Bu bölüme baktığınız zaman burada da otomobillerin ön kaputları hazırlandığını görüyoruz. Tamamen robotize olduğunu ifade ettiler bize. Yani otomobillerin kaportalarının süreci robotlara emanet.
Burada da yine robotlar kaynak işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Luna Park gibi ya. Çok keyifli. Sadece bu bölümde altı yüz robotun görev yaptığı bilgisini paylaştılar bizimle. Ve her yeni ürün geldikçe, her yeni yeni teknoloji ürün geldikçe üretim bandında revizyonlar, yatırımlar gerekiyor takdir edersiniz ki. Aslında şu anda gördüğümüz tablo bizim bin dokuz yüz yetmişten itibaren gelen dönüşümün muazzam bir teknolojik göstergesi. Bu bölümde de aslına bakarsanız tüm üretim bandının anlık takip edildiği, gördüğünüz gibi ekranlardan izlendiği bir ortamdayız şu anda. Burada görevli bir personel herhangi bir arıza olduğunda, herhangi bir, e, sıkıntı olduğunda bunun hemen hızlı tespiti ve çözümü için birimlere buradan, e, bir komut gönderiyormuş. E, bu da daha efektif çalışma aslında. Hem bu enerji tasarrufunu sağlama hem de verimliliği artırmada kıymetli bir nokta. Renault ekibi şu anda robotlara da bir eko modu geliştirdiklerini açıkladı bize. Bu ne ifade ediyor derseniz, bu aslında otomobillerdeki eko modlarıyla birebir aynı mantıkta olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yüzde yirmi ikiye varan enerji tüketim tasarrufu sağlıyorlarmış biliyorsunuz. Otomobillerde ani kalkışlarda, dur kalklarda enerji tüketimi en fazla olan senaryolardır. Burada da aslında robotların ilk ivmelenme süreci de benzer bir yüksek tüketim eğrisini getiriyor. Eko modlarında bunları biraz daha iyileştirmişler ve ödül almışlar. Bu sayede de, e, fabrikadaki verimliliği, enerji tüketimi de ciddi anlamda iyileşmiş görünüyor. Yani mühendislik burada hiç durmuyor. yedi gün yirmi dört saat çözüm üretimi, verimlilik üzerine çalışmanın olduğunu görüyorsunuz. E, eğlenceli olduğu kadar da teknik bir dünyanın içerisindeyiz şu anda. Tamamlanan gövdeler artık daha sakin hatlarda, daha bir bütünsel olarak yola devam ediyor. Tabii ki burada mesaide bu tarafa doğru akıyor. Üretim bandı devam ediyor. Üretim bandında şu anda genel olarak baktığınız zaman Clio örneklerini görüyorsunuz. Şu anda oran orantı olarak sorduğumuzda üçte iki Clio'nun daha ağırlıkta olduğunu gördük. Kademeli şekilde Duster'ın da üretiminin artacağı. Şu anda Bursa'daki fabrikada sadece L P G'li Duster versiyonu üretiliyor. Onu da ifade edelim. Önümüzdeki yıllarda yatırım genişledikçe yeni modellerinde, yani diğer versiyonlarında Türkiye'de üretilme çabaları, hazırlıkları olduğunu da, e, notlarımız arasına ekleyelim. Arabalar da yine burada akmaya devam ediyor. Şu anda fabrikanın pres bölümüne geldiğimi söyleyebiliriz. Tam devasa makineler diyebiliriz. Yani burada neredeyse iki insan boyutunda kalıplar karşımıza çıkıyor. Çok etkileyici bir alan yine. Yani endüstri devriminin anlam kazandığı tablolardan birine şahit oluyoruz birlikte şu anda. Buradan bakın.
Makineler çok hızlı bir operasyon karşımıza çıkıyor. Şurayı biraz daha yakından görmenizi istiyorum. Bakar mısınız? Her şeyin anlamlandığı montaj hattındayız. Presleri gördük, kaporta parçalarını gördük ve şu anda resmin belirgin şekilde karşımızda olduğu bir bölgedeyiz. Boyanmış şekilde gelmişler boyahaneden. İleride gördüğümüz kırmızı modellerde bakın artık biraz daha işte gördüğüm kadarıyla stopları entegre edilmeye başlanmış. Daha da böyle otomobil kabuğundan artık daha fazla üretime yakın hale gelmeye başlamış. Aslında biraz önce gördüğünüz noktada otomobil kapıları dahil şekilde biliyorsunuz entegre şekilde geliyordu. Bu noktada kapıların içeride daha rahat çalışılması için tekrar söküldüğüne şahit oluyoruz. Bakın burada mesela yalıtım malzemeleri otomobille ilk kez buluşuyor, konsola entegre ediliyor. Burada yalıtım malzemeleri var. Clio'nun yalıtım malzemelerini görüyoruz burada birlikte. Çok Clio gördük. Biraz da Duster görelim. Aslında bugün burada bulunma sebebimiz. Bakın burada da yeni Duster'ı üretim bandında görüyoruz. Burada kablolama entegrasyonları yapılıyor. Gördüğünüz gibi yalıtım malzemeleri entegre ediliyor. Yine kapıları çıkartılmış. Gördüğünüz gibi. Bakın. Kadın işçiler de bantta. Biraz daha ilerleyelim. Bakın artık Clio'nun da ön yalıtım ekipmanları tamamen kaplanmış. Orta bölümü kaplanmış. Buradan kablolama işlemleri devam ediyor. Arkadan da bize laf ediyorlar, kaptırdınız gittiniz diye, ama böyle bir üretim hattında kaptırmamak da mümkün değil tabii ki. Gerçekten çok keyifli. Çok keyifli. Evet, bu tarafa da döndüğümüzde Duster'ın torpidosunun, göğsünün hayata geçişine, bir anlamda tırnak içinde can buluşuna şahit oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada tabii hummalı bir çalışma var. Mesela burada bu bandı geride bırakmış ve multimedya ekranı eklenmiş, orta konsolu dahil edilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada bir diğer aşamaya geçiyor. Duster hayat buluyor.
Hemen bu tarafta da yeni Clio'nun konsolu zaten pek çoğumuz için tanıdık. Bu şekilde görünüyor bantta. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Türkiye'de Renault logosuyla satılan Duster'ın yurt dışında, Avrupa'da hala Dacia olarak satıldığını pek çok yerde değinmiştik. Şu anda Türkiye'de üretilen Duster'ların da Dacia logosuyla satıldığını görüyoruz. Yani aslında Avrupa'da satılan L P G'li versiyonlara baktığınız zaman Dacia rozetinin de yine Bursa'dan çıktığını görüyoruz. Türkiye'deki bir strateji bizi Renault ile Duster rozetini bir araya getirmemize vesile oldu. Ve artık üretim bandına veda etmeye hazırlanan Duster'ları görüyoruz. Gri rengi var. Burada beyazı var. Benim favori rengim kum beji. İnceleme videosunda da zaten sizlerle çokça değinmiştik ama bakın bu otomobiller gördüğünüz gibi Dacia rozetli. Dacia olarak yani Avrupa'ya gidecek otomobiller bunlar. Yani başka pazarlara gidecek diyelim. Bu otomobiller son olarak tamamlandıktan sonra bakın burada teknisyenler tarafından cihazlar üzerinden son kontrolleri yapılıyor. Muhtemelen herhangi bir hata var mı yazılımsal olarak bunların bir son e, kontrolü yapılıyor. Hemen arkadan bir tane Clio'nun geldiğini görüyoruz. Kornası biraz önce test edildi. Selektör yapıldı. Şansımıza mı bilmiyorum ama bayağı Duster gördük yani. Şu anda üçte iki oranda demiştik hatırlarsanız. Üretim bandında Duster'ın payının Bursa'da. Bayağı Duster gözümüze çarptı. Burada da bir robot. Bakın görüyor musunuz? Panel götürüyor. Esprit Alpine bir Clio. Bakın mesela banttaki artık yavaş yavaş son yolculuğuna doğru ilerliyor. Burada bakın benzinlikler var. E, belirli kilometreyi kat etmesi için fabrikadan e, belirli miktarlarda tabii benzinle çıkıyor bu otomobiller. Bakın burada şöyle bakalım. Motor da entegre edilmiş gördüğünüz gibi. Otomobil tamamlanmadan önceki son çalışmalar bakın ne kadar hummalı, görüyor musunuz? Yani takdir edersiniz ki bir bant var, bir e, aralık var. O aralıkta belirli işlemlerin tamamlanmış olması gerekiyor. Bunun için de en az makine kadar öğrenilmiş bir e, zekaya ihtiyaç var, alışıklığa ihtiyaç var, el hızına, beceriye ihtiyaç var. Burada da Türk işçisinin emeğiyle bu otomobiller üretiliyor biliyorsunuz. E, Türkiye'de faaliyet gösteren hangi marka olursa olsun Türk işçiliği her zaman dünyada kabul görmüş, beğenilmiş bir işçilik. Bunu her zaman söylemekten gurur duyuyorum. Genelde otomobil lansmanları yapıldığında, işte fotoğraflar paylaşıldığında resmi olarak biz son noktayı bir fotoğrafla görürüz değil mi? Otomobil banttan indiğinde bu ledli Yolun üzerinde bir fotoğrafla banttan indiğine veyahut da banttan üretim macerasının bittiği üzerine fotoğraflar görürüz. Ve şu anda bunun aslında arka planının nasıl olduğunu görüyoruz birlikte. Evet, otomobil şu anda bir Clio bandı terk ediyor. Şahit oluyoruz buna. Kazasız yolculukları olsun sahibiyle birlikte. Tabi buradan sonra da bir bazı testlere tabi tutuluyor. Süspansiyon testleri oluyor bunlar biliyorsunuz. İşte motor sıvılarının son tatbiki olabilir. Şimdi ben burada Duster'ı bekliyorum. Bakın burada sağdan direksiyonlu bir Clio görüyoruz. Ben ilk defa gördüm. Muhtemelen Birleşik Krallık, İngiltere tarafına doğru gidecek bir örnek. Üretim bandını, macerasını tamamlayan kum beji rengindeki, benim favori rengimdeki Duster'ı şu anda birlikte görüyoruz. Bursa'dan üretilip dünyaya macerası başlayan Duster'ın bu keyifli sürecine birlikte tanık olduk. Bakın burada farklı bir versiyonu da var. Fabrika ortamı her zaman benim çok ilgimi çekmiştir. Otomobil meraklılarının, mühendislik meraklılarının bir Luna Parkı gibi adeta. Yani burada şu an bir buçuk iki saattir bu alanda zaman geçiriyoruz ama inanın yani on beş dakika önce gelmiş gibiyim. Tekrar içeri girip tekrar başlamak istiyorum. E, cebimdeki jetonlar hiç bitsin istemiyorum. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Ağzım kulaklarımda. Yani fazlası var, eksi yok. Bunu söyleyebilirim. Hala otomobiller gelmeye, buradan hattan otomobiller çıkmaya devam ediliyor. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.